Sevgili seyircilerim, aslında son üç gündür e, kilitlendiğimiz konu e, Türkiye'yi ne kadar çok meşgul etse de e, arka planda e, hepimizin canını acıtan, hepimizi kahreden e, olaylar devam ediyor. Zaten deprem bölgesindeki yurttaşlarımızın yaraları sarılmadı. E, burada masa toplandı, masa dağıldı, ne olacak, ne bitecek derken insanlar hala çadır peşinde, içecek su, yiyecek yemek, barınak peşinde. Bunlar bizim ülkemizde bu tür sorunların bu kadar çabuklukla sümen altına atılabilmesi, unutulabilmesi bir ay oldu arkadaşlar. Dün altı Şubat'ta olan felaketin üstünden bir ay geçti. Bir ayda yüz binlerce kişiyi toprak altına atan, evlerini mezar yapan bir felaketin bu denli çabuk üstünden atlanabilmesi sanırım bizim coğrafyamızın kötülüğüne, e, kötülüğüne ait bir özelliktir. En kötü özelliklerinden biridir. E, burada yeniden bu gündeme oturmalı, deprem bölgesindeki yaralar sarılmalı, elimizden ne geliyorsa e, yapmalıyız. Fakat burada bugüne kadar toplanan yardımların yerine ulaşabilmesi, mağdur yurttaşlarımızın yaralarının sarılabilmesi için e, siyasilere, iktidar erkine de baskılarımızı sürdürmeliyiz. Bu arada bizim K H K cenahından çok acı bir mesele daha oldu. Daha önceki videolarımda bahsettim arkadaşlar. Ben intihar eden kişi yakınları çalışıyorum. E, kitabım bitti sayılır. Bitti yani. Kitabım yazdım, bitti. Yeniden okumaları yapıyorum. Bilenler bilir. Her okumada yeni bir sıkıntı çıkar. Onu düzeltiriz. E, içimize sininceye kadar bu okumalara devam ederiz. Ben de o süreçteyim. E, fakat e, intihar, intihar eden kişi yakınlarıyla ilgili çalışmam benim akademik yaşantımda en hırpalayıcı, en e, derine çekici ve e, kaldırmakta çok zorlandığım, duygusal ağırlığını kaldırmakta aşırı zorlandığım bir konu oldu. Fakat bu meseleye, intihar konusunda ben sadece bilimsel etkinliğimle ilişkili bir mevzu olması bakımından bakmıyorum. Bizler K H K gibi korkunç bir depremin altında e, bırakıldık arkadaşlar yedi yıldır. E, bizler çoluğumuz, çocuğumuzla, varımızla, yoğumuzla e, böyle bir e, derbederle mahkum edildik. E, bu süreçte hem çocuklarıma, hem arkadaşlarıma, hem sesimi duyurabildiğim e, Her menzilde bu süreçte en önemli şeyin, görevin hayatta kalmak, ayakta kalmak, sağlığımızı korumak olduğunu söyledim. Bunun için bir tekstil firmasında yer süpürürken, paket yaparken hiç gocunmadım, hiç gocunmadım. Çünkü sağlıklıydım, ailemle beraber hayatımı sürdürmekteydim. Sorunları çözmede kendimde büyük bir güç hissediyordum. Asıl mesele budur. Asıl mesele budur çünkü. Fakat bu süreçte e, duygusal e, dinginliğini, sağlığını koruyamayan pek çok arkadaşımız, pek çok arkadaşımızın yakını oldu ve bunlar gümbür gümbür ölüme yürüdüler. Gözümüzün önünde intihar ettiler arkadaşlar. E, bizler bu konuyla bilimsel olarak da ilgilenen, bu konuyla daha yakından hani intihar eden kişiyle, kişi yakınlarını veya K H K'lıları, K H K'lı kişilerin yakınlarını e, sağaltım hizmetinde onlara e, duygusal, manevi destek olma bakımından gayret eden arkadaşlarımız var. Biz bu anlamda da çalışmalarımız var. E, bu anlamda buralarda çok duyuru yapmışımdır. Lütfen telefonumu alabilirsiniz. E, videomun altına yazabilirsiniz. Sosyal medyadan ulaşabilirsiniz. Her zaman yanınızdayım. Her günün her saatinde böyle bir mesele için yanınızdayım diye çağrı yapmışımdır. E, bu hayat memat meselesidir. Biz K H K'lılar maruz kaldığımız karanlığın içerisinde kendimizi bile göremedik, çocuğumuzu göremedik, eşimizi, dostumuzu göremedik. Ne anlamda göremedik? Nasıl çöktüğünü, nasıl hayattan koptuğunu, hani kanunun e, kavlince çabalamaya, nasıl çabalamaya değmez noktasına geldiğini göremedik arkadaşlar. E, fakat göre göre gelen e, sıkıntılar da oldu. E, dün bir arkadaşımızın Sakarya Üniversitesi'nde akademisyen, üç çocuk annesi, çok başarılı bir akademisyen Fehmiye Çelenk arkadaşımızın kendisini asarak intihar ettiğini öğrenmiş olduk. E, bu sayıları herhalde yüz kırka çoktan varmıştır. Resmi verilere göre yüz otuza dayandığı söyleniyor. E, fakat bizim bu konuyla ilgilenen arkadaşlarımızla e, ortak düşüncemiz, e, tahminimiz diyelim, yüz kırkı aşan bir intihar meselesiyle karşı karşıyayız. K H K televizyonda sevgili Ahmet Erkan Bey'in yaptığı programda ben öğrendim, öğrendiklerimi. Fehmiye Hanım kırk dört yaşındaymış. Sakarya Üniversitesi'nde araştırma görevlisi, üç çocuk annesiymiş. on yedi, on dört ve on üç yaşında çocukları var, evli.
E, bu göreve e, gelirken çok yüksek puanlar almış. Ü D S'den hani e, pek çok akademisyenin e, profesör olamamasının temel nedeni yabancı dil sınavlarıdır arkadaşlar. Yabancı dilden e, doçent olma aşamasında şimdi sanırım onu da indirdiler. Bu e, profesör doçent üretme fabrikalarında o yabancı dil sınavlarını da aşağı çektiler mi bilmiyorum. E, doçentlik e, mülakatlarını kaldırdıklarını biliyorum. E, e, bu altmış beş puan almak çok zordur. E, bu anlamda e, profesör e, denkliğindeki arkadaşlarımızın yardımcı doçentlik şimdiki söylemiyle doktor öğretim üyesi kademesinde kalıp gittiğini, öyle emekli olduğunu biliriz. Bizim merhum arkadaşımız e, böyle bir yabancı dil sınavından Türkiye üçüncüsü olmuş. Çok yüksek puanlarla üniversiteye girmiş. E, fakat e, dendiğine göre orada bir e, mobbinge maruz kalmış. Bu ağır şiddetli mobbingden sonra sonra da e, K H K meselesiyle on beş Temmuz'dan sonra ihraç edildikten sonra e, bunun psikolojik e, şiddetine dayan, dayanamamış arkadaşımız zaten tedavi görmekteymiş. E, kıymetli arkadaşlar, e, intihar eden e, kişilerde ille psikiyatrik sıkıntının olması gerekmez. E, fakat e, genellikle bu duygusal zayıflık, hani meseleleri e, belki olabildiği şeklinde çözüm haliyle görememe, köşeye sıkışma, artık hani kendinde herhangi bir gücün kalmadığına dair inanç geliştirme, e, bu e, psikiyatrik rahatsızlıklarla da e, o insanları köşeye sıkıştırabiliyor. E, arkadaşımız psikiyatri tedavisi görmekteymiş zaten. Çok ağır depresyon altındaymış. E, depresyon dediğimiz şey arkadaşlar çok tehlikeli bir şeydir. Korkunç bir durumdur. yedi yıldır K H K mezaliminin altında inlerken depresyona girmemek de pek mümkün değildir aslında. Ben etrafımdaki arkadaşlarıma hep şunu söylüyorum. Lütfen psikiyatrlara gidelim, ilaçlarımızı içelim. Bunlar çok önemli şeylerdir. Hani bu özellikle muhafazakar kesimde işte biz Allah'a inanan da şey olmaz, stres olmaz, depresyon olmaz. Bal gibi olur arkadaşlar. Allah'a inanan insanların da insanlardan bir insandır. Gündelik hayattaki meselelerden etkilenir, etkilenir, risk falan filan. Yani Müslümanlar melek değildir, Tanrı da değildir. İnsanlardan bir insandır. Bizler de Bu konuda destek olmaya, bu konuda bunalımda olan, bu konudaki gelgitleri olan arkadaşlarımıza elimizden geldiği kadar destek olmaya çalışıyoruz. Böyle pek çok arkadaşımız var, yanındayım diyen. Ben Allah'tan rahmet diliyorum kıymetli arkadaşımıza. Böyle durumlarda içimde yükselen şöyle bir şey var. Keşke size dokunabilseydim, keşke konuşabilseydik, keşke saatlerce konuşabilseydik, beraber olabilseydik. Fakat bu keşkeler mesele olduktan sonra hiçbir kıymeti harbiyesi olmuyor, bir değer taşımıyor. E, şimdilerde Twitter'da yeni bir şey gördük. Harıl harıl o beni arasın diye bekliyorum. Telefonumu yazdım altına, meydana telefonumu yazdım, lütfen beni arayın diye. E, kıymetli arkadaşlarım, bizler bu karanlık yolculuğu e, beraber yürüyoruz. El ele, omuz omuzayız. E, direne direne kazanacağız. Ama artık lütfen fire vermeyelim. Buradan da çağrımı yapıyorum. E, K H K'lı yakını olabilir, kendisi K H K'lı olabilir. Böyle bir şey hissettiğiniz, içine kapanıklılık, artık ölümü özleme, ölüm, ölüm, bu intiharın sınırlarında gezdiğini hissettiğiniz birisi varsa, siz kendinizi öyle hissediyorsanız lütfen Twitter'dan bana ulaşabilirsiniz. Bu videomun altına yorum yapabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Saatlerce, günlerce görüşürüz. Hayatta kalmak en temel amacımızdır. Hayatta kaldıktan sonra çözülmeyecek sorun yoktur kıymetli arkadaşlarım. Lütfen bizim gülüşümüz en büyük mücadelemizdir. Onlar bizi zaten e, kent meydanlarında ateşe verip yakmadılarsa bunlar onların vicdanlarından veya hukuka bağlılıklarından değil, dünya toplumlarından korkularındandır. Onlar biz depremde ölmedik diye e, hala öfkeliler. yedi yıldır ağaç kökü yemekten ölmedik diye hala öfkeliler. Ne olur, ne olur ölmeyi kendimize yasaklayalım kıymetli arkadaşlarım. Biz direne direne hep birlikte kazanacağız. Dayanışmayla bu yolculuğu yürüyeceğiz.